Bugün spordan sonra size tonik kullanımını anlatmaya karar verdim. Firm tonik kullanıyorum, sıkılaştırıcı ve nemlendirici. Önce pamuğa sürüp makyaj kalıntılarını temizlemek için kullanıyorum. Miseller su gibi ama ardından direkt elime sürüp kullanıyorum ki içerisindeki çiçek suları, bitki ekstratlarından ve hyaluronik asitten faydalanabileyim. Havlum düşmesin diye düzelttim ve ardından krem sürmeye başlıyorum. Pigment Loss kremi kullanıyorum bu aralar. Göz kapaklarımda tekrar kalıntılar vardı. Onları temizledim. Ve kahveli serumu kullanıyorum son zamanlarda ama onu arabada unutmuşum. Bir küçük de sivilcem çıkıyor ama sivilce serumu da maalesef yanımda değil. Evet, kısa spor sonrası cilt bakım rutinim böyle. Akşam rutinimi de tekrardan gösteririm size. Bence iyi gidiyoruz. Sizce nasıl?